Önce Mısır su, su basacaktır. Su bastığında suyun irtifaı, yüksekliği minarenin bedeninde nereye kadar yetişeceğine işaret var. Bilirler, onu bekliyorlar. Şimdi bir açıldı mı o, bütün Mısır. O da on iki milyon, on beş milyonluk şehir şimdi. Muazzam şehir. Kahire, İskenderiye hepsini süpürecek. Ha, şimdi ne, ne için bunu söyledik? Bunu söylemekteki hikmet, İslam'ın önüne baraj kurdular. Çöp adamlar, karınca insanlar, saman çöpleri. İslam <coughs> dursun, yürümesin. İslam'ın önünü keselim haşa. Onun için İslam geliyor. Önünde durulmaz bir azametle geliyor. Batılı alıp götürecek, bir kere daha dönmemek üzere batıl.
Allahu Ekber.
İnşallah. Elhamdülillah.